Bu gerçekten nasıl bir küçük bir mahlukat bu ya Rabbim ya. Geçen hafta yaptık otoplasti. Kendi isteğiyle geldi. Lokal anestezide otoplasti oldu. Ve şu an saçlar çok iyi ama artık saçları topuz yapacağım böyle tepeden. Değil mi? Oh, benim akıllı bıdığım ya. Ne çizmiş bakayım sana?
Hadi anlat şimdi bana az önce nasıl anlattın. Bu neydi?
Oha.
Ama bu sıra şeyi.
Bunu sıra alıyorsunuz. Burada da numaralarımız var.
Hı hı.
Ay düştü. Bunu da anlat şimdi.
Ya çocuğun oyuncağını bozdun ya.
Şimdi
Bu bizim kız var ya.
buradan kan alıyorsun. Bununla temizliyorsun. Sonra bununla iyicene bir temizleyip bunu yapıştırıp gidiyorsun. Bunlar kan sonucu, bu da idrar tahlili.
İdrar tali. Hani burada ben neredeyim? Hiç.
O sizin için bu var.
Hiç. Asıl kulakları yapan benim. Aha. Tut bakayım. Evet. Cem Karas. Sevimli bir ayıya benzetmiş beni ama neyse artık. Evet. Kuzucuğum benim. Asıl biz sana teşekkür ediyoruz.
Evet.
Gerçekten örneksin, mükemmel bir hastasın.
Gerçekten.
Ne istediğini biliyorsun, akıllısın. Ben senin gelecekte çok başarılı bir kadın olacağını düşünüyorum. Hangi mesleği seçersen seç, çok başarılı olacağına eminim. Hangi meslek olursa olsun. O yüzden yolun bahtın açık olsun güzel kızım.